Herkese selamlar. Bu videoda sizlere R T X dört bin yetmişli ekran kartı olan iki tane harika sistemi bu videoda sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Fiyatına göre fiyat performans olarak baktığımız zaman en iyi sistemlerden biri şu anda ekranda karşınızda arkadaşlar. İnce hesap üzerinden buldum. otuz altı bin beş yüz lira fiyata sahip ve içerisinde on üçüncü nesil i beş, D D R beş RAM'ler ve R T X dört bin yetmiş ekran kartından oluşan harika bir sistem, bomba gibi bir sistem var karşınızda. Fiyatına göre bulabildiğim en iyi hazır sistem buydu arkadaşlar. Şimdi on sekiz bin liralık sistem videosunu çektim. yirmi bin liralık yaptım. yirmi bir bin lira, yirmi iki bin lira, yirmi beş bin liralık sistem yaptım. Bu sefer de biraz yüksek fiyatlı ve çok güçlü bir sistem yapmak istedim. Yani diğer yaptığım sistemlere göre daha güçlü bir sistem olmasını istedim. O yüzden R T X dört bin yetmişli bir sistem araştırdım arkadaşlar. Yaklaşık on taneden fazla hazır sistem satan siteleri inceledim ve R T X dört bin yetmişte olan aynı zamanda D D R beş ve on üçüncü nesil i beş, yani demek istediğim yeni ve performanslı bir işlemci olan bir sistem olarak bunu buldum tabii ki. O yüzden size bunun videosunu çekmek istedim ama eğer otuz altı bin beş yüz lira fiyatı arttıramazsanız, arttıramıyorum diyenler varsa ama yine de dört bin yetmişli bir sistem arıyorum diyen varsa arkadaşlar, bu sefer Tebilon sitesinden otuz üç bin dört yüz liraya yine R T X dört bin yetmişli bir hazır sistemde var. Ama bu sefer bunda D D R dört RAM'ler var ve Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci var. İşlemci kötü değil ama sistem D D R dört olduğu için geleceğe yönelik de bir sistem değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun konusu bu sistem. İnce hesap üzerinden buldum. otuz altı bin beş yüz liralık D D R beş olan ve içerisinde i beş on üçüncü nesil olan bu sistemi tanıtacağım size. Ama eğer benim en fazla otuz üç bin lira küsürlere kadar param çıkıyor diyorsanız da ama yine de dört bin yetmişli bir sistem arıyorum diyorsanız bu sistemi de alabilirsiniz. Her iki sistemi de sizlere anlatacağım ama önce bu videonun konusu olan sistemi anlatarak başlatmak istiyorum arkadaşlar. Önce işlemciden başlayalım. Şöyle detaylı olarak göstereyim sizlere kısaca. İşlemcinin zaten i beşlerde bildiğiniz gibi temel frekans hızı iki nokta beş gigahertz. Bu dört nokta altmış gigahertz'e kadar çıkabiliyor turbo ile. on çekirdekli ve on altıda sanal çekirdeği bulunan yirmi megabaytlık ön belleğe sahip olan performanslı, güçlü ve yeni bir işlemci arkadaşlar. D D R dört ve D D R beş RAM türlerini destekleyebiliyor aynı zamanda ve yüz yirmi sekiz gigabayta kadar da bir RAM desteği sunabiliyor. Sistemlerde gayet yeterli, güçlü performansa sahip olduğunu söyleyeyim. R T X dört bin yetmiş ekran kartında çok rahat besleyebilecek bir işlemci kendisi. Daha sonra gelelim anakarta. Anakart olarak Asus Prime tercih edilmiş burada. H altı yüz on M K modeli. D D R beş bir anakart tabii ki ve M iki tabii ki içerisinde bulunduruyor. Fazla anlatacak bir şey yok. Detaylarına inmeyeceğim. Hemen geçelim ekran kartına. Ekran kartı olarak Asus Dual modeli R T X dört bin yetmiş modeli kullanılmış. Fabrika çıkışlı overclocklu versiyonu arkadaşlar. Yani bu ne demek? Normal R T X dört bin yetmiş ekran kartlarına göre bir tık daha hızlı ve performanslı bir ekran kartı demek oluyor. Fabrika çıkışlı overclocklu versiyonu olunca arkadaşlar. Bu ekran kartı G D D R altı X bellek türlerini kullanıyor. yüz doksan iki bit değerine sahip. DirectX on iki sürümü bulunduruyor içerisinde D L S S üç ile birlikte tabii ki ve on iki gigabaytlık da bir kapasitesi bulunuyor arkadaşlar. Bu gayet süper bir şey on iki gigabayt olması. Zaten R T X dört bin yetmişlerde en düşük on iki gigabayt, bir de on altı gigabaytlık modelleri de var arkadaşlar. Ama on iki gigabayt da zaten sistemin performansını uçuran bir kapasite olduğunu söyleyeyim. Bununla çok yüksek ayarlarda, kasmadan donmadan yüksek ayarlarda iki K'da dört K'da Ultra grafiklerde oyunlarınızı oynatabilir, oyun oynayabilirsiniz veya farklı işlerde de kullanabilirsiniz. Render için olur, grafik tasarım için olur. Hangi iş için, hangi program için, hangi oyun için kullanacaksanız bu ekran kartı sizi kesinlikle üzmez. Çok üstün performanslar verecektir zaten arkadaşlar. DirectX on ikiyi söyledim. Bununla birlikte OpenGL dört nokta altı yazılımını da destekleyebiliyor. D V I çıkışı bulunmuyor tabii ki. H D M I ve DisplayPort çıkışları var ekran kartında. Evet, bunu da söylediğimize göre geldik RAM'lere. Bu sistemde kullanılan RAM'ler Team T-Force'un Vulcan Black model adında on altı gigabaytlık. Bunlar iki çarpı sekiz olarak toplam on altı gigabaytlık beş bin altı yüz megahertz'inde çalışan ve C L kırk değerinde gecikme süresi olan D D R beş RAM'ler bu sistemde tercih edilmiş. Gayet de iyi, yeterli bir RAM olduğunu söyleyebilirim D D R beş için ve bu sistem için. Patriot P üç yüz yirmi modelinde beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D kullanılmış. Bu S S D'nin üç bin megabayt okuma ve iki bin iki yüz megabayt da yazma hızı bulunuyor. Eğer bana beş yüz gigabayt kapasite yetmez diyorsanız buradan bir terabaytlık M iki S S D'lere de bakabilirsiniz. Burada satılan en uygun fiyatlı bir terabaytlık M iki S S D'nin fiyatı bin lira daha arttırıyor sistemde ve sistemin fiyatı otuz yedi bin beş yüz yetmiş iki liraya çıkıyor arkadaşlar. Eğer bir terabaytlık M iki S S D istiyorsanız Kingston'ın veya iki terabaytlık Samsung'un M iki S S D'si de varmış. Ama fiyatı yedi bin lira arttırıyor. Bunu almayın. Gereksiz pahalı. Dedikten sonra gelelim kasaya. Kasa olarak Game Power'ın Aura model adında şöyle görüntüsü çok şık duran harika bir kasası kullanılmış. Önü mesh bir yapıya sahip dört tane fanı var. Bir tanesi arkada egzoz fanı olmak üzere toplam dört fanı var arkadaşlar. Önü bir mesh bir yapıya sahip olduğu için hava dolaşımı, hava sirkülasyonu anlamında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kasa kendini çok iyi bir şekilde soğutur. Bununla birlikte kasanın içerisinde altı yüz elli watt seksen plus bronz güç sertifikalı bir güç kaynağı da bulunduruyor arkadaşlar. Kasayı beğendiğimi de söyleyeyim. Bu sisteme bu fiyata yakışan bir kasa olmuş bence. Ve gelelim son olarak da işlemci soğutucusuna. İşlemci soğutucu olarak Game Power'ın Nebula model adında R G B bir hava soğutucusu bu sistemde kullanılmış. Tabii ki stok soğutuculara göre daha iyi bir performans olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Stok soğutuculara göre hem daha estetik, daha güzel bir görüntüsü var. R G B bir görüntüsü. Ben R G B'ye pek fazla takmam. Takan kişiler için söylüyorum. R G B bir görüntüyle birlikte soğutma performansı da tabii ki stok soğutuculara göre iyidir arkadaşlar. Bu da zaten hediyeli ürünmüş. Sistemin içerisinde hediye olarak geliyor. Evet, sistem bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi özellikleri gayet dolu dolu arkadaşlar. Fiyatına göre alınabilecek en iyi R T X dört bin yetmişli sistemlerden bir tanesi olduğunu tekrardan söyleyeyim. Hem işlemci yeni on üçüncü nesil i beş, tabii ki on dördüncü nesiller de çıktı ama bunlar da hala yeni arkadaşlar. Yazılım desteği olsun, performans olsun. Yeni olduğu için sistem sizi kesinlikle üzmez. Bununla birlikte D D R beş RAM'ler de var. Yani bu sistem sizi çok uzun yıllar götürür arkadaşlar. Geleceğe yönelik bir sistem olduğunu zaten görüyorsunuz burada. Şimdi gelelim bundan biraz daha uygun fiyatlı sisteme. Yine R T X dört bin yetmişli bir sistem otuz üç bin dört yüz lira fiyata sahip arkadaşlar. Arada üç bin lira fark var hemen hemen. Bu sistem üç bin lira daha uygun. Bunun da hızlıca özelliklerine bakalım. Bunda Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci bulunuyor. Bu işlemci üç nokta beş gigahertz'lik bir işlemci. Turbo ile dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkartabiliyorsunuz ve altı çekirdekli bir işlemci. Bununla birlikte on ikide sanal çekirdeğe sahip ve otuz iki megabaytlık da ön belleğe sahip arkadaşlar. Bu işlemci tabii ki D D R dört desteklediği için sistemimizde D D R dört RAM'lere sahip. Geldik anakarta. Anakart olarak M S I'nin A beş yüz yirmi M A Pro model adında anakartı kullanılmış.
Ekran kartı zaten R T X dört bin yetmiş M S I'ın fabrika çıkışlı overclocklu versiyonu olan ekran kartı bu sistemde tercih edilmiş arkadaşlar. Ekran kartı olarak bu sistemler arasında bir performans farkı yok. Zaten aynı modeller olduğu için ve ikisi de fabrika çıkışlı overclocklu olduğu için aynı güç aynı performansı verecektirler her ikisi de. RAM olarak bu sistemde Hikvision'ın U on model adında on altı gigabaytlık D D R dört RAM'leri bu sistemde tercih edilmiş. üç bin iki yüz megahertz'inde çalışan RAM'ler bunlar. İki tane kullanılmış sekiz çarpı iki on altı gigabayt olarak arkadaşlar. Geldik S S D'ye. Bu sistemdeki S S D Kioxia markasının beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D'si arkadaşlar. bin yedi yüz megabayt okuma ve bin altı yüz megabayt da yazma hızlarına sahip. Sistemin kasasına baktığımız zaman ise Deepcool'un Matrexx model adında dört tane fanı bulunan ve mesh bir yapıya sahip olan, şöyle daha yakından baktığımız zaman gözüküyor. Güzel bir kasası kullanılmış bu sistemde. yedi yüz watt seksen plus bronz güç sertifikalı güç kaynağı da kullanılmış. yedi yüz watt olması güzel, hem de seksen plus bronz bu fiyata göre gayet iyi arkadaşlar. Onun dışında sistemin içerisinde farklı bir şey yok. İşlemcinin kendi stok soğutucusuyla birlikte geliyor. Eğer bütçeniz yetiyorsa tabii ki benim size tavsiyem bu sistemi almanız yönünde olacaktır arkadaşlar. Hem D D R beş RAM olması hem de daha yeni ve daha güçlü bir işlemci olması bu sistemi daha öne çıkarıyor diğer sisteme göre. Geleceğe yönelik bir sistem olarak baktığımız zaman bu sistem tabii ki çok daha iyi. Ama benim bütçem yetmiyor. En fazla otuz üçe kadar çıkarabilirim veya otuz üç, otuz dörde kadar bütçem var diyenler için ise tabii ki bu sistem alınabilir. Eğer R T X dört bin yetmişte güçlü bir ekran kartı sizler için lazımsa arkadaşlar, bunu da söylemiş olayım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Eğer siz bu sistemlerden daha güçlü, daha performanslı ve aynı fiyatta bir sistem bulursanız bu sistemin özelliklerinde bana videonun yorumlarında sistemin adını ve satan sitenin adıyla birlikte yorumlara yazabilirsiniz. Link bırakamayabilirsiniz çünkü YouTube linkleri spam yorum olarak kabul ettiği için yorumunuzu kaldırabilir arkadaşlar. Bunu da deneyebilirsiniz tabii ki. Ama link gönderemezseniz bana sistemin adını ve satan sitenin adıyla birlikte yorumlara yazarsanız ben de o videonun açıklama kısmına sizin göndermiş olduğunuz bilgisayarın linkini koyarım. Ama dediğim gibi eğer bu sistemden daha uygun fiyatlıysa veya aynı fiyatta olup da bu sistemden daha güçlü bir bilgisayarsa, evet, bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşmek üzere.